Muğla İl Emniyet Müdürlüğü Göçmen Kaçakçılığıyla Mücadele ve Hudut Kapıları Şube Müdürlüğü'nce yapılan çalışmalar neticesinde Suriye uyruklu yirmi bir düzensiz göçmen ve dört organizatör yakalandı. Edinilen bilgiye göre şahıs, İzmir'den Muğla'ya düzensiz göçmen getireceği bilgisini alan Muğla İl Emniyet Müdürlüğü Göçmen Kaçakçılığıyla Mücadele ve Hudut Kapıları Şube Müdürlüğü ekipleri çalışma başlattı.
Bir, geç, geç.
Gel.
Bir, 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 geç.
Üç, dört,
Geç.
beş,
Geç.
altı, yedi,
Geç. Geç.
sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı,
Bir, bir.
on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir erkek şahıs.
Yürüyün yukarı.
Türkçe bilen var mı aranızda? Türkçe. Var. Suriyeli misiniz?
Evet, Herkes.
Herkes Suriye. Tamam, herkes Suriyeli. Nereye gidiyordunuz?
Denize gidiyor.
Denize gidiyordunuz. Tamam. Tamam.